Nalkapon T V'den Kocaeli altılısına hızlı giriş. Altılının ilk ayağında arkadaşlar İzmir'de koştuğu koşudan yemkenter olarak ayrılan ve bugün bu grupta şansını, kalitesini, neyi var ne yok bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm gemi gibi görüntüsüyle on iki numaralı Vazgeç Gönülü kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci arkadaşlar kesinlikle dışına çıkacağını düşünmüyorum. Yani ikilisi dahi böyle bitmesini düşünüyorum. Altılının ikinci anda yedi numaralı Aygönül bu grubun altı yedi gömlek üstünde tek rakibi bir numaralı Adı Yakşı arkadaşlar. Altılının ikinci yedi numaralı Aygönül ve bir numaralı Adı Yakşı yazıp altılının ikinci yandan sıyrılacağız. Altılının üçüncü anda bir numaralı Mavi Kılıç çıktığı gibi vurabilir arkadaşlar. dört numaralı Gürsoyan, yedi numaralı Babancı ve altı numaralı Max yazıp altının üçüncü yandan sıyrılacağız. Altılının dördüncü yanında arkadaşlar İzmir'de koştuğu koşudan sonra bugün bu gruba gelen ve küçük kuponların teki olmasını düşündüm. altı numaralı Nal Dökenli ilk işaretleyeceğimiz olacak. Ufak kuponlar tek gelebilirler. Rakip doğrultusu sonlarda deli kuvvetine gelebilecek olan üç numaralı Yıldırım İzi ve sekiz numaralı Şahsekin yazıp altılının dördüncü yandan sıyrılacağız. Altılının beşinci yanında arkadaşlar şansını, kalitesini, neyi var ne yok bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm on üç numara Ronda'yı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının son ayağında arkadaşlar on beş numaralı Ertaha, dokuz numaralı Buğulu, Buğulu Göz, Göz, dört numaralı Fırat'ın Öfkesi, altı numaralı Gencetay, yedi numaralı Kızıloğlum, sekiz numaralı Ersaraf ve bir numaralı Uzay Destanı yazıp bugün Kocaeli altılısını sıralayacağız. Nalkapon T V'den herkese bol şans.